Bugüne kadar sosyal ağların sosyal bağ olup, daha da ileri gidersek sosyal bağımlılık haline gelip en yakınlarımızla hayat bağı oluşturacağını hiç düşünemezdim doğrusu. Şimdi daha iyi anladım ki hayat, hayat, hayatta gecikeni hiç affetmiyor. Ne acıdır ki internet çıktı çıkalı aile bağlarımız sınırsız internet tarifesi gibi sınırsız zayıfladı. Hepimiz biliyoruz. Hatta aynı çatı altında yaşadıklarımızla bile iletişimimiz konuşarak değil, akıllı ceplerle yazışarak kurar duruma geldik. Bizi biz yapan aile bağlarımızı daha da güçlendiren kültürel değerlerimiz var ya hani, bayramlarımız. Unuttuk, unuttuk. Ne yazık ki unuttuk. Ana baba ziyaretlerini bırakıp tatillere gider olduk. İşte şimdi tam zamanı. Soruyorum. Biz nasıl bu hale geldik? Biz nasıl bu hale geldik? Peki şimdi, şimdi annemin babamın ziyaretini daha çok yapsaydım, elini öpüp hayır dualarını alsaydım, dizine başımı koyup yatsaydım, saçını okşayıp koklasaydım, sırtımı korkmadan dayadığım canım annemin o şefkat dolu, o sevgi dolu gözlerine doya doya, doya doya baksaydım diyenimiz var mı acaba? Elbette var. İyi ki varlar. Kanımızdan olan en canımız, cananımız bile hasta olduğunda şimdi yanında ve yan yana olamayacağız. Ne acı değil mi?
Biliyoruz, biliyoruz ki sevgi en yüce değer. İnanıyorum evet. Hem de gönülden inanıyorum. Bugünler de geçecek. Körü körüne kaderci değilim. Sonuna kadar mücadele eder, direnirim. Teslimiyetim uğraşımdan, gayretimden sonradır. Mevlana der ki, kader gayrete aşıktır. Ben de derim ki, gayretimiz kaderimiz olacaktır. İşte, işte şimdi tam zamanı. Sorumluluğu almanın, üzerimize düşeni yapmanın, kenetlenmenin ve korkmadan anahtarı elimizde tutmanın. O anahtar, sevginin gücüyle dayanışmanın, birliğin, beraberliğin anahtarıdır. Yaradılanı severim, Yaradandan ötürü. Sevelim, sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz diye hayatı boşuna betimlememiş Türkçemizin ses peygamberi Koca Yunus, Derviş Yunus. Değerlerimizle yol aldığımızda değerliyiz ancak. Çıkmaz olan yol çıkış bulacak. Açılmaz olan kapılar açılacak. Olmaz dediğimiz ne varsa umudumuzla, inancımızla var olacaktır hep. Korkulara yer vermeden tüm açıklığıyla kendimizi görmeliyiz. Şimdi tam zamanı. Her şeye rağmen, her olmaza rağmen, her çıkmaza rağmen, her açmaza rağmen yaşamak, yaşamak, yine de yaşamak. Yaşam bir sorumluluktur. Özgürlük de sorumlulukla kazanılır. Şu dönemde birbirimizden uzak kalarak yalnız kalmaktan kurtulabiliriz ancak. Ve, ve şunu da vurgulamadan geçemeyeceğim. Kalabalıklar içinde bile yalnızlığı arar ve hatta özler hale geldik.
Varsın, varsın kopsun fırtına, dökülse de yapraklar savrula savrula. Daima mavi mavi, mavi mavi umudum yeşerecek dallarda. Kal yuvanda, kal sağlıkla, kalın sağlıcakla, gönlüm dolusu sevgimle, saygımla.